Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta oyundaki tüm enderliklerin en iyi kostümlerini sizlerle birlikte sıralayacağız. Liste videolarını izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına hemen sizlerden bir tane beğeni istiyorum. Ve kanala da abone değilseniz 500 bin abone yolunda arkadaşlar. İzleyenlerin hala %70'i %80'i falan takip etmiyor kanalı. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Ve ilk enderliğe geçmeden önce de marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz kostümlerimizi seçmeye başlayalım. İlk olarak ender kostümlerden başlamak istiyorum ben arkadaşlar. Ender kostümlerde şimdi şöyle bir durum var. Yaklaşık 2-3 güncellemedir neredeyse buraya hiçbir şey gelmiyor yani. Birazcık bir şey getirmeyi durdurdular çünkü zaten 120'ye kadar geldi. Bu seride düzenli bir şekilde yaptığımız için dedim ki artık yani en seçilebilecek, en beğendiğim iki kostümü buradan seçeyim ben. İlk olarak da dış görünüşünü çok beğendiğim oyuncak Daryl kostümünü ben burada seçmek istedim. Yani kendisinde özel efekt, özel kaplama, özel efekt yazıyor daha doğrusu. Özel kaplama zaten var. Fakat abi efekt konusu bilmiyorum. Sağda neden yazıyor? Birazcık yalan gibi. Ona çok takılmayın. Dış görünüşü bu şekilde. Bence çok güzel gözüken bir kostüm. Ender bir kostüm için. Savaş alanında da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir de vuruşuna bakalım. Yani düz vuruşun normal Daryl'la aynı olması lazım. Ben bir farklılık göremiyorum. Şöyle bir de süperine basacağım. Normal yuvarlanıyor. Belki yuvarlamada biraz bir farklılık gözükebilir. Ama ben onu da fark edemiyorum yani. Oraya niye efekt yazdıklarından çok bir emin değilim. Kostüm bu şekilde ama Ender için yine dediğim gibi gayet güzel gözüken bir kostüm. İkinci olarak seçeceğim Ender kostüm ise arkadaşlar benim Galactic Gale. Çünkü bu kostümün özel bir animasyonu var. Bak bunda mesela animasyonu var. Animasyon var diye yazmıyor. Yine özel efekt yazıyor abi. Öyle bozukluklar var. Onlara çok takılmayın. Yani dış görünüş olarak bence yine böyle en azından Süper Ender Destansı'ya yükselebilir. Öyle bir dış görünüşe sahip. Oyuncak Daryl'daki gibi görünüşünü seviyorum. Onun dışında ekstra bir de tabii ki animasyonun bulunması da ender bir kostüm için güzel bir özellik. Şimdi gelelim şöyle savaş alanındaki görüntüsüne. Bence ender olmasına rağmen oyunda fazla kullanılan kostümlerden bir tanesi. Dış görünüş iyi olduğu için efekte geldiğimiz zaman arkadaşlar tabii ki de herhangi bir şey değişmiyor. Ender bir kostüm zaten. Benim bir beklentimde bulunmuyor. Üçüncü ve son olarak seçeceğim ender kostüm ise arkadaşlar yani tüm zamanların en iyisinden bahsettiğimiz için şurayı geçemeyiz yani. Tamam, şu anda biliyorum herhangi bir şekilde markette satılmıyor. Dönemsel bir geldi, elmasla satıldı, daha sonrasında satılmadı ama hani böyle bir liste varsa bunu almak zorundayız. Animasyonu var yani, efekti var, kaplaması var, her şeyi var yani. Ender deyince böyle en sağlam bu geliyor aklımıza. Aslında tekrardan bir kategorize etseler Ender'de kalmaz bu kostüm. Destansıya kadar gider. Çünkü PSG Mike var, Koç Mike var biliyorsunuz, bunlar destansı da hani bunun burada ne işi var belli değil yani. Öyle Ender yapmışlar zamanında kalmış gibi bir durum aslında sadece. Yoksa aynısının farklı rengi olan destansı zaten biliyorsunuz yani arkadaşlar. Ama Ender'de olduğu için tabii ki de ben haliyle bu kostümü seçmek zorundayım. Ve sırada geldik şimdi Süper Ender kısmına. Süper Ender'e de arkadaşlar farklı kostümler eklendi ama çok da fazla eklendi desek yalan olur. Şu anda 146 tane Süper Ender kostümümüz var. Benim seçeceğim ilk kostüm ise ID Rivas sitesinden alınabilen, şu anda kaldırılmıştı sanırım, tam emin değilim. Kaldırıldıysa siz yazarsınız. Cadı Mandy kostümünü tabii ki de seçmem gerekiyor. Şöyle bir daha bir bakalım. Abi yerden iskeletlerin falan çıkması, diğer Clash oyunlarındaki cadı karakterinin Brawl Stars'ta olması ve bunun süper ender olması çok güzel duruyor. Ki kostüm bence efekt olarak da bayağı bir başarılı. Düz vuruşuna şöyle bakalım bir, düz vuruşu bu şekilde. Bir de süperini atacağım. Evet, süperinde de bir kılıç gidiyor arkadaşlar. Şöyle yana doğru atayım, daha uzun bir şekilde görelim. Hani böyle yine destansıymış gibi bir havası var ama Süper Ender'de. Bu yüzden de kesinlikle listeye alınması gereken kostümlerden bir tanesi. Şimdi geliyorum ikinci kostümümüze. İkinci olarak Süper Ender'de arkadaşlar ben yine buna benzer bir kostüm olan Pekka Ash'i seçmek zorundayım abi. Bu da çok güzel gözüküyor. Bunun da efektleri çok güzel. Evet, animasyonunu tamamladı. Clash oyunlarını oynayanlar bilecektir zaten. Pekka'nın bir alıp veremediği var kelebeklerle. Animasyonda da burada bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Şöyle bir de hemen düz vuruşuna bakalım. Abi güçlendikçe daha bir böyle bir yeşillikli çıkıyordu diye hatırlıyorum. Evet, son S'ye geldik. Yani düz vuruşun efekti bu şekilde. Şöyle bir de süperine bastığımız zaman veletlerin görünüşü de böyle duruyor. Ve Süper Ender'de artık son kostümümüze geldik arkadaşlar. Üçüncü olarak aslında mücadeleden ücretsiz bir aldığımız kostüm vardı bizim, Icarus Bonnie. Tabii ki mücadeleyi tamamladıysanız, o dönemde oynamıyorsanız ve mücadeleyi tamamlamadıysanız da satın almanız gerekiyordu. Yine Süper Ender için güzel bir kaplamaya sahip zaten Olimpos efsaneleri, yani bu temayı biliyorsunuz. Çok güzel kostümlerle dolu bir tema. Hani Icarus Bonnie de öyle bir kostüm ki destansı kostümlerle yarışır yani. Hani öyle efektleri var. Şöyle bir de bir zıplayalım bak. Gittiğimiz nokta, düştüğümüz nokta. Hani şöyle yine düz vuruşa bakıyorum. Ya her konuda çok iyi olan bir kostüm. Ve sırada geldik destansı kısmına. Destansı kısmında da artık arkadaşlar abi 350 tane kostüm var. Yani inanılmaz fazla kostüm var. Ben bunların arasından son güncellemelerde ID Reward sitesine eklenen Süper Ender'de olduğu gibi Destans'da da yine ID Rewards puanıyla alınan Okçu Kraliçe Penny'yi seçmek istiyorum. Çünkü animasyonu çok güzel, dış görünüşü çok güzel ve Penny karakterine gerçekten inanılmaz yakışan kostümlerden bir tanesi. Hatta şimdi bir düşünüyorum, Gizemli de Pop Penny falan var. Bana sorarsanız Pop Penny'den falan daha iyi ya. Hani ben bu kostümü gerçekten dış görünüş olarak daha fazla beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle bir de bak efektlerine de bakalım. Efektleri de yine gayet başarılı. Şöyle bir tareti dağıtalım. Kule gidiyor abi. Kule bayrakla birlikte geliyor. Yani sadece şu yanma efekti güzel ama daha iyi olan Penny kostümleri var. Aylak Penny'ydi sanırım o. Hani orada çok daha detaylıydı mesela. Bunda da belki biraz daha detaylı olabilirdi ama şu anki görünüşü de çok güzel. Böyle bakın, ok yağmuru atıyor yere doğru. Listedeki ikinci destansı kostümümüz ise arkadaşlar, test hesabına giriş yaptım. Çünkü yeni kostümlerden bir tanesini seçeceğim. Göz alıcı Stu kostümü. Zaten güncellemenin en iyi kostümlerinde de bayağı bir üst sıraya koymuştum. Destansı da şu anda seçmezsem ayıp olurdu. Bu kostüm biliyorsunuz ki Brawl Pass Plus'tan alabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir de ben efektlerine bakmak istiyorum. Yani ultisinin efekti yine çarklar vesaire çok güzel, böyle büyük büyük gözüküyor. Şöyle bir de düşmanları bir yakalım. Sarı bir şekilde yine Düşmanları yakıyoruz. Böyle hafiften böyle bir yeşilimsi olsa daha bir hoşuma gidebilirdi sanki ama bu şekilde de yine güzel duruyor. Destansı da 3. olarak seçeceğim kostüm ise arkadaşlar yine birazcık yenilerden gitmek istiyorum ve ben E-Spor Max'i de destansı kısmında seçeceğim. Bence animasyon olarak yine gayet iyi bir görüntüye sahip. Onun dışında efektlerine de bakalım arkadaşlar. Efektlerinde de bakın böyle bir şimşekimsi bir görüntü var. Ultisinde de yine arkadaşlar farklı bir görüntüsü var. Yani ben kostüme yakıştırıyorum. Efektler falan bence dış görünüşle uyumlu. Ve sırada geldik şimdi gizemli kostümler kısmına arkadaşlar. Gizemli kostümler kısmında benim seçeceğim ilk kostüm yine güncelleme ile yeni eklenecek olan Brock kostümü. Boss Brock kostümü. Ama dış kaplama olarak benim bayağı bir hoşuma gitti arkadaşlar bu kostüm. Yani şimdi Zeus Brock'la kıyaslayınca şu an hani bu yeni olduğu için diyeyim aslında daha güzel gözüküyor gözüme. Hani aslında geldikten böyle birkaç ay sonra tekrardan bir incelesem belki bunu seçmeyebilirim ama şu anda gözüme Zeus Brock'tan daha iyi geliyor. Sizin fikriniz ne bu arada? Onu da bir yorumlara yazın. Yani roketi falan çok güzel gidiyor. Bak çıkarken ki o yine dairesel çarklar gözüküyor. Ultisinde yine roketleri yani yağ şeklinde görüyoruz. Yerde yine çarklar falan çıkıyor. Sırada geldim şimdi ikinci gizemli kostümümüze. Benim seçtiğim ikinci gizemli kostüm ise arkadaşlar Şövalye Lily. Yani dış görünüş olarak benim bayağı beğendiğim gizemli kostümlerden bir tanesi. Efekt olarak da yine bence gizemli için gayet başarılı arkadaşlar. Şöyle bir de süperine basalım. Süperine bastığımız zaman da yine hem gittiğimiz noktada hem orada çıkarkenki noktada hep efektler çıkıyor. Yani her konuda her şeyi tam. Üçüncü ve son gizemli kostümümüze geliyoruz arkadaşlar. Ben üçüncü olarak buradan bir de Woody Colt kostümünü seçmek istiyorum. Bence animasyon olarak gizemli için gerçekten çok başarılı, çok havalı bir animasyonu var. Dış kaplaması da yani direkt oyuncak hikayesindeki karakter zaten çok iyi yansıtılmış bir kostüm. Şöyle bir de isterseniz efektlerine bakalım. Bu kostüm bir de ekstra hatırlarsanız arkadaşlar ses efekti vardı düz vuruş ve süperinde. O konuda da yine gayet başarılı ki efektleri de yine güzel gözüküyor. Ve sırada geliyorum efsanevi kostüm kısmına. Şimdi arkadaşlar benim efsanevi kostüm kısmında ilk olarak seçmek istediğim kostüm Mecha Jessie kostümü. Dış görünüş olarak Mecha bir kostüm için gayet başarılı yani. Hani böyle tabii ki daha detaylı, daha güzel de olabilirdi. Mesela Mecha Edgar'ı ben hep örnek veririm genelde Mecha kostümlerde. O tarzda daha böyle hayvani bir şey de olabilirdi ama yani şu anki haliyle de ben bu kostümü de beğeniyorum. Bence bunun tareti çok güzel gözüküyor. Hatta şöyle bir büyük bir şekilde dağıtalım. Tarete baksanız arkadaşlar, taret gerçekten çok iyi. İkinci olarak seçeceğim efsanevi kostüm ise arkadaşlar Sevgililer Günü ayıcığı Shade olacak. Yani güncellemenin en iyi kostümleri listesinde de yine bunu birinci sıraya koymuştum. Bu videoda da bunu listeye almak istedim. Yani biraz aslında ulti efekti olarak bir tık başarısız buluyorum ama onun dışında bence herhangi bir problemi yok. Yani dış görünüş olsun, alaşağı modeli olsun, sesleri olsun gayet yeterli ve başarılı bir kostüm. Şimdi şu ana kadar hiç göstermediğim bir Efsanevi kostümü sizlere göstereceğim. Daha doğrusu efsanevi kostümler arasından seçerken göstermediğimiz bir kostümdü bu. Abi Dynamike mesela full destansı gibi. Hani PSG Mike'la Flamengo Mike aslında aynı. Birisi Ender, birisi destansı. Abi Ender'dekini seçiyoruz dedim, bu efsanevidekini de seçelim abi. Bu hiper şarj kostümü aslında 12 enci. Baktığınız zaman hiper şarj formu var. Ama düzeltmiyorlar yani. Her seferinde efsanevi kısmında, her seferinde de efsanevi de yani hiç değişmiyor. Dynamike'ı nasıl seçiyorsak bence bunu da seçmemiz lazım arkadaşlar. Yani baktığınız zaman efsanevi kostümler arasında bu varsa bu da seçilecek. Hani sırf her seferinde Dino'yu seçtiğimiz için seçtim. Öyle de bir durum var yani. Hani bunu da bir göstermemiz lazım. Şöyle bir de ultisine falan bakalım. Artık yani bu kostüm de yine iyice eskidi. Kostümü gayet iyi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şöyle bir de hiper şarj formu. Aynısının mor gözüken hali. Efektler falan bu şekilde, al aşağı modeli, her şey çok güzel zaten. Ve son olarak geldik artık hiper şarj kısmına. Hiper şarj kısmında artık 3 tane kostüm göstermeyeceğim. Burada 2 tane kostüm göstermek istiyorum. Ben ilk olarak yani çıkartamıyorum abi listemden. Çok güzel bir kostüm. Ben Şeytani Mortis'i yine bu temanın içerisinde, bu enderlik içerisinde diyelim daha doğrusu, göstermem gerekiyor. Dış görünüş olarak yani normal hali de çok başarılı. Şöyle bir de efektlerine bakalım hemen. Hani her şeyi çok güzel gözüküyor bu kostümün. Şöyle bir de hiper şarj formu. Yani çok hayvani arkadaşlar. Efekt olarak da yine çok güzel. Yani diyebileceğim çok da bir şey yok. Bu kostümü seviyorum. Her rengini de seviyorum. Yani her rengi ayrı ayrı çok güzel gözüküyor. İkinci olarak göstereceğim hiper şarj kostümü ise tabii ki de Mecha Piper. Mecha Piper'ı göstermezsek ayıp olur. Bence yine çok iyi kostümlerden bir tanesi. Hop şöyle dönüştü bir de. Dönüştükten sonra da yine böyle gözüküyor. Şöyle bir de efektlerine bakalım arkadaşlar bunun da. Hemen şöyle bir ultisine de bakalım. Yani kalpler malpler standart Piper zaten. Hiper'e basıyorum abi. Hiper'de yine dönüştük. Şöyle bir de yine ultiye basalım. Buradaki efektler de bu şekilde. Piper'la da birlikte oyundaki tüm enderliklerin en iyi kostümlerini bu şekilde seçmiş olduk arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken de keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.